Neden Sage aldı mesela? Aa, Serocan ne yapacağız? Kim smoke oynuyor <laughs> burada? Ben mi?
Smokey sen eee, düşünüyorum. Oynamayacaksan alırım ben. Brimstone.
Aldım ya.
Eee, Flash'ımız da yok ama.
Al sen al. Sen Skye diye yaptım.
Cypher da alırım.
Skye diye aldım lan.
Ben flash'ımız olmadı diye bunu alacaktım ama. Tamam böyle yapalım o zaman.
Al al ya, double intention oynayalım. iki bin alırsam kaçıncıyım biliyor musun? Top ondayım direkt.
Ne diyorsun?
Yoksa eski D L L back mi? Ne dedin o işe?
Alright.
<laughs> Aynen John Wayne'm diyor musun peki? Uh, can you take shower? Skye uh, and Sova. Rez, you can hold uh, hookah.
Yeah. Backside B, backside B.
Okay, I will.
Elbow. One T P.
Is left. O ne oğlum?
One hook, one hookah, one hookah.
Hookah one, I will kill hookah wait.
One side.
One default, one hookah, you can T P.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Biri altında Sero.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
on saniye.
Son on saniye.
Nice.
Nice oğlum.
Tek tabanca.
Helal.
Well played.
Can we go fast A boys this round?
Yeah.
Ben tamam gidiyorum, orba alacağım.
Sky, we need flash here.
Gonna drone for you.
Play, play.
Lamp speaking, lamp speaking.
Thanks.
Tuşa tuşa.
Showers, no?
I hit seventy vibe. One H P.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Sero shower'a bir gelsene ya. Bir bait
Ya
Nice free.
atalım.
adamlar iki el pikliyor. İki eldir pikliyor kanka.
Gel gel.
Full shift gidelim vuralım onlara.
Drone. Flash.
Star atacağım ya.
Bence pull da atma.
Atmayayım mı?
Yok pikliyorlar herhalde. Atma atma gel.
O zaman bekle dur. Şuraya şöyle bir pull atalım.
Yakına girelim vandalla pikle. Diyorum. Kıracağım kıracağım.
Can you smoke?
Fake attım piklesene.
Yeah, I will smoke.
Lamps.
Kurt atıyorum.
You can't out.
Solda ısırdım.
Dead race.
One is a green box.
Fake atayım pikle attım.
Lamp speaking. One H P fade. I hit one twenty. It's backside.
one H P, one H P.
Backside fade.
Nice. One more fade, one more fade.
Backside fade.
Backside.
Yeah, one H P.
Bir düşman kaldı.
Nice.
City, no?
Nice.
Good job.
Seni orada bir bait yedim sanki ha çaktırmadan Heaven'a.
Kanka ben bu şeye bakıyordum. Soluna bakıyordum ya şuraya.
He.
Silahım yoktu, peeklemedim o yüzden.
Var ya Raze ısırdı ya dedim onu kaçırmayayım. Bakayım öyle bir koştum ki. Let's go again. They have Raze ult, careful. Flash atsana Sero direkt çekeceğim.
Attım.
They're nading you. Sova, Sova, you nading you.
Window. Okay, but why you don't tell me, no?
I will ult A, wait wait. I will ulting. Sero sağa çekim, flash pick at. Patlattım sağa.
Yok, flash'ım yok. Flash'ım yok.
Boys.
Business var bu arada.
Where is the spike?
Gidiyor mu?
Ah, I will take spike.
Short geldi.
Last side, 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 default. Green box.
Ayakta kalan son oyuncu.
I hit twenty.
Lambaya bunu atmış, mal gibi kaldık orada.
Lambaya niye attı oğlum o balığı o çocuk?
Bilmiyorum.
You come.
Sero, Shower'a fake atacağım, tamam mı?
Hı?
Flash atsana, patlat ya da patlatma bilmiyorum, orayı itelim.
What's up?
Sonra gelip B'ye girelim direkt, B'den bitirelim.
Tamam, tamam.
Raze'in ultisi var.
Short'la gireceğim hamama.
Tamam. Fake alıyorum ha onu, çekmeyeceğim. Fake aldım.
Viper on A guys. Raze and Viper.
Uh, you ready boys? I will smoke.
J, J.
Smoking now.
Maybe hookah. Elbow, elbow.
City out one.
Elbow. Elbow.
Bombayı alıp dönsene Sero.
City and elbow.
Bir düşman kaldı.
Helal, City sağda. City sağda adam.
City right side.
Son anda girdim ha.
Tamam iyi iyi güzel. Geliyor.
Kanka nereye kurayım? Short'a mı kurayım?
Smoke mu istiyormuş? Çekme tutacağım ya, kur sen direkt. Sana çekme atayım. Nereye kurayım?
Adam geldi, backside geldi, backside geldi. Peeklemedim, gel.
Çektim onu.
Come.
Yürümüş olabilir. Yapıştım, kontrol etsene.
Lambaya döndüm. Lambada lambada. Koyayım. elli iki vurdum.
Ulan ya. Oğlum orada hiç beklemedim biliyor musun?
Piklesem, piklesem vururdum da.
Keşke peekleyeydin.
Bire bire oynamayayım diye, bire bir oynamayayım diye oynamadım.
We can go A short, go boys.
He's ult short. He's ult A.
Fade, Fade Shower.
Kurtun var mı lan Sero?
Totem.
Yok kurtum adam yok.
Sero kurtun var mı? Okay. You have drone, Sova?
Shower showers. Two, two, three on A. Viper, Raze and uh, Fade. Fade.
Yeah, you will only if you want.
Yeah, do it. We should go B. Uh, we can't. I will smoke.
Smoke and go.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum orada bak o kadar fight yaptılar. Geldim mermiye kafa attım ya. Kafayı yersin ya.
Kötü ok parada flash attım. Bakın boş.
I will smoke first.
Adam site üstü.
Go, go.
Taretmiş. Attım ultiyi.
Back. Side.
Elbow'da biri. Elbow var.
You can plant.
City one. Two city, two city.
Hayır hayır. Flash flash flash. Evet.
Oğlum ultinin klasmanlığına bak. Bakayım kimse kimseyi göremiyor. <laughs> Ay ay garip bir ulti. Gel shower'ı alalım, oradan gidelim direkt ya. Raze, can you use your bomb on the hookah and try something? No need to take this.
Normalde Fade'de Raze oynuyor. İkisinde parası yok. Gel daha bir şey atalım direkt. Pick atalım.
Just use make pressure. Çekiyorum direkt ya.
Pick atıyorum.
Çek, at at, ben direkt çekeceğim.
Kurt attım direkt. Solda Viper. Flash attım.
Bekleyelim ya.
I will come.
Solu patlatacağım.
Sky.
Sağda sağda sağda.
Oh, unlucky.
Helal.
Behind me.
Only, only one, only one.
Şaka mı oğlum ya? Timing'e bak. <laughs> Kurta kafa attım.
Nereden geldi lan Fade?
T P atmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum short'tan mı geldi Fade?
Anlayamadım nereden geldiğini.
Sova Sova, can you use your reveal uh, every round long? Raze, come with me on hook- hookah. Sero, hookah'ya bir tane flash atsana bizim için ya. Oraya bak, biz yaklaşınca bir tane flash at da şuraya deneyelim biz.
Tamam. Hazır flash. I can flash flash flash.
Evet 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 evet.
Flash.
Oh no. Top side, top side, peek.
Koyayım ya.
I'm through.
Heal'im var. Bekliyor. Flash attım.
Şaka gibi bir round oldu bak şu an.
Grant alsak bize yeter ya. Bize masayı söktüm. Şey L masa vardı ya. Söktüm bir tarafını. Çok yer kaplıyor diye şimdi masa sallanıyor ya.
Normal oğlum. Masanın algoritmasını bozdun ama.
Bu tek tek evet bozmuşum.
Elbow and coming.
Ya önüme geçtin Sova ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
One hook, one hook. Come in, come in.
Viper low H P. Allah'ım bir kill daha, beni kaldır. Nice, you can revive. Ondan satayım, vallahi beni kaldırdı. Come T P maybe, no?
Ultim hazır. Yıldız görüş kapat. Gözden son otuz.
That's you can T
T P hookah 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 hookah'da.
He's jumped down.
Nice.
Nice Sage, well played.
Helal.
Oğlum öyle bir bol attı ki kanka, ne yapacağımı şaşırdım. <laughs> Smoke'un ballığını gördün mü buradaki smoke'u?
Site'da adam var zannetti, korktu ya.
Sero soluna bakıyorum da ghost'um var.
Pikliyorum solda galiba.
Arkanda.
Öldü, bomba düştü.
Spike A'da düştü.
Muj baba ya. No respect bakayım.
Spike down.
Şuraya bir flash atsana.
Bak flash'ım yok.
Spike A'da.
What is this moment ya? Smoke içine kesin, gel aynı anda gidelim. Gel gel sayacağım gidelim.
Koyayım ya. Kimin momentuna dedin lan sen? <laughs> Bana mı dedin?
Yok yok adam diyor ya.
Can I play A this round?
What is this moment diye.
I have judge.
All of showers.
Döndüm ya arkamı bir anda.
Ay ay.
Hookah'ya kurt attı adam. Garden gelmedi mi?
Bad smoke I think.
Ben mi yanlış duydum?
I'm blind. Oh. Oh, he needed me. Koyayım şunu at. Behind you. Nice. I will smoke.
One is last one mid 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 last mid last mid.
Oy oy oy.
Ah.
Ayakta kalan son
O neymiş oğlum ya?
N T. If you kill one you have red.
Both right bro. Oğlum ikisi de sağda değil mi? Reveal attı.
Bakmadım ki bilmiyorum. Ulti basacak adam.
Ultim hazır. Görevin daha bitmedi.
Güzel.
He has
Ayrı ayrı oynamaları lazım.
Lamps. I'm gonna pick up.
Aldı eli.
Oy oy oy.
Operator çalar.
Oğlum Sage duruyor duruyor var ya. Sage, can I get your Vandal please? Neymiş oğlum bu Vandal ya?
Yeni çıkan vandal mı?
So working.
Evet oğlum.
Onu ben de hoşuma gitti o vandal.
Zero peek'le geri çık. Koşarlarsa çekeceğim.
Topluyorum.
Long var.
One, one, two below, below.
Long'a fake açayım.
Go away.
Three, three, three. I'm looking. Blind, I'm looking. Can you hear me?
Bir düşman kaldı.
Last day, last day.
Bitirdim. Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Sen orada benim demek istediğimi anladın mı lan? İstemeden mi yaptık a**ına koyayım?
Anladım.
Fake açayım, pozisyon al diyecektim de.
Anlamadım. Anla, anladım ama istemeyerek yaptık ama işledi. Ama anladım demek istediğini.
Ben seni orada backside'e geçmen için şey yapıyorum.
Tam yok yok tam smoke bitti, adam smoke'tan peekliyordu zaten.
Oğlum yanımda cross koyuyorsun.
İyi oldu.
İyi bari. Oğlum Katu çok tatlı vuruyor daha beni arada. Bak harbi diyorum. Garip bir çar.
Vallahi ben de çok tatlı vurdum adamları.
Tatlı bir oyun geçirdik diyebilir miyiz o zaman?
Diyebiliriz.